Arkadaşlar hepinize derece adayından merhaba. Eğer dereceyi hedefliyorsanız gelin bu son 2 ayda netlerimizi sizi dereceye taşıyacak düzeyde artıralım. İlk videomuzda LGS'ye son 2 ay kala yapılması gereken 8 altın kuraldan bahsedeceğim. Bundan sonra sizleri dereceye taşıyacak üst düzey soruları ve bu soruların çözümlerini kanalımda paylaşacağım. Eğer bu videolardan ilk haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Ve 8 altın kural diyor, kurallarımıza hız kesmeden başlıyoruz. Birinci kural, her 2 günde bir, her dersten en az bir deneme. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, eğer konularda eksiğiniz yoksa ve konuları tamamladıysanız bu tam size göre. Ama özellikle benim hedefim daha çok yukarılarda diyorsanız bunu her günde bir denemeye de indirebilirsiniz. Şu şekilde matematik, fen, inkılap, din, Türkçe bunların hepsini ayrı ayrı deneme çözmenizi istiyorum konu denemesi olarak. Bu şekilde hem kendinizi tam denemeye ayarlamış olursunuz ve bir dahaki sonrasında tam deneme çözdüğünüz zaman yorulmamış ve sıkılmamış olursunuz. Her iki günde bir her dersten en az bir deneme çözmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. İkinci kuralımız, uzun soruların seni çok yormayacağını farkında ol. Şimdi arkadaşlar yeni nesil soru diye bir şey çıktı. Bu son 3 yılda özellikle. Uzun soruların seni çok yormayacağını farkında ol. Bu son zamanlarda yeni nesil soru dedikleri şey yaklaşık bir sayfayı da kaplayan soru oluyor. Yarım sayfayı da oluyor. Ama uzun sorularda yapmanız gereken tek şey var arkadaşlar. Soruyu tek tek okuyarak, bilgileri anında üstüne yazarak sorunun cevabına çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada örnek olarak bir soru göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar soru gördüğünüz gibi neredeyse bir sayfa boyutunda. Bunu normal test kitabında yazdıkları zaman yaklaşık yarım sayfa oluyor. Ve bu soruda bize verdiği bilgileri dikkatlice okuyoruz arkadaşlar. Mesela burada ne demiş? Yani şu verdikleri sayılara bakıyoruz hızlı bir şekilde. Sorunun tamamını okuyarak çok fazla zaman kaybetmiyoruz. Verdikleri sayıları hemen sorunun üstüne yazıyoruz. Bu şekilde sorunun cevabına normal klasik sorulardan daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü kuralımız, bu dönemi iyi değerlendir ve konu eksiği bırakma. Hazır arkadaşlar, herkes evinde, evimizdeyiz. Dışarı çıkmıyoruz, herhangi bir zaman kaybı yok, okula git gel zaman kaybımız yok. Eğer konu eksiğiniz varsa şimdiden itibaren konu eksiği bırakmamak için konulara son sürat başlayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle matematik, fen ve inkılap derslerinde konu eksiği bırakmamaya gayret edin. Hızlı bir şekilde konuları bitirdikten sonra da dediğimiz gibi her iki günde bir her dersten en az bir denemeyle kendimizi, netlerimizi en üst seviyeye çıkartabiliriz arkadaşlar. Dördüncü kuralımız, zaman ayırdığın soruları biriktirmeyi unutma. Şimdi zaman ayırdığın sorular ne demek? Zaman ayırdığınız sorular sizin zorlandığınız sorulardır. Veyahut da başta anlamadığınız, kafanız başka bir yerdedir. Bunlar olabilir. Ama zaman ayırdığın soruları sakın sakın geçme. Bu en önemli kuraldır arkadaşlar.
Çünkü zaman ayırdığınız sorularda demek ki zorlanmışsınız. Bir şey eksik, konuyu tam bilmiyorsunuz veyahut da tam oturtamadınız, göremediniz soruyu. Bunun için en önemli şey bu soruları biriktirmektir. O soruyu ne kadar uğraşırsan uğraş, çok uzun süre uğraşmış olsan bile o soruları sakın geçme. Hocana sor veyahut da bildiğiniz başka birine sorun. Ama soruyu kesin kesin çözün arkadaşlar. Çözdükten sonra da soruları bir zarfa koyarsınız veyahut da bir deftere yapıştırırsınız. Biriktirmeyi unutmayın. Çünkü sınava son 2 hafta kala o sorular gerçekten sizin başvurabileceğiniz tek kaynak olacak. Evet, en önemli ders. Evet arkadaşlar, hiç çekinmeden bunu söyleyebiliriz. LGS'de en önemli ders matematiktir. Eğer matematikte çok iyi derece yaparsanız, bir yanlış, iki yanlış ya da full yaparsanız kesinlikle derece yapacaksınız demektir. Tabii ki de diğer dersler önemli ama bu süreçte en önem vermemiz gereken ders matematiktir. Evet, 6. kuralımız, her çalıştığın konuda kısa kısa notlar almayı unutma. Eğer konu eksiği olan arkadaşlar, şu an konu eksiğiniz varsa konuları çalışırken muhakkak her çalıştığınız konuda yanına kısa kısa notlar alın. Bunu defterden çalışıyor olabilirsiniz veyahut da başka bir kaynaktan çalışıyor olabilirsiniz. Önünüze beyaz bir sayfa açın. O sayfaya konularda önemli gördüğünüz yerleri, yani her testte çıkan normal herkesin bildiği konuları değil de sadece önemli gördüğünüz ayrıntı yerleri o notlara yazmaya çalışın. Aynı şekilde bunlar da zaman ayırdığın sorular gibi sınava son 2 hafta kala başvurman gereken en önemli kaynaklardan birisidir arkadaşlar. Ve 7. kuralımıza devam ediyoruz. Yapamadığın soruyu sakın geride bırakma. Aynı şekilde burada 4. soruda belirttiğimiz gibi yapamadığınız soruları sakın sakın geçmeyin arkadaşlar. En önemli şeyler o yapamadığınız sorular. Ve kesinlikle yapamadığın soruyu eğer geçersen o sınavda karşına kesinlikle çıkar. Bu şaşmaz arkadaşlar. Onun için yapamadığınız soruda ne kadar zorlanırsanız zorlanın. Soru üstüne ne kadar durmuşsanız durun. 2 saat, 3 saat olur ama şunu unutmayın. Öncelikle soruya baktınız, yapamadınız, soruyu geçtiniz. Ondan sonra başka soruya devam ettiniz veyahut da üstünden birkaç saat geçti. Sonra o soruyu alın, tekrardan bakın. Ve muhakkak ki yani büyük ihtimalle o soruyu o sefer yapacaksınız. Çünkü aklınızdan başka bir şey geçiyor olabilir o sırada, kafanızda başka bir şey olabilir ama o soruyu kaçırma şansınız yok. Sınavda da derece yapmanın birinci kurallarından birisi budur. Yapamadığın soruyu sakın geride bırakma. Aynı şekilde kes soruyu, zarfın içine koy, defterine yapıştır. Sonrasında çöz, hocana sor. Yapamadın, tamam. Hocana sordun, yaptın, sonrasında zarfa koydun. 2 gün sonra tekrar açtın, baktın, gene yapamadın. Yine sor. Ama o soruyu sakınlıkla geride bırakmayın ve sınavda bu size çok yardımcı olacak. Ve son kuralımız, kalıbını bildiğin sorulara boşuna vakit harcamayı bırak. Eğer bir sorunun kalıbını biliyorsanız, özellikle bu şu zamanlarda olur. Konu testine başladınız, konu testini çözdünüz.
Konu testinde genellikle göreceksiniz her testte aynı kalıpta olan aynı tip sorular vardır. Yani özellikle matematikte bu çok daha fazladır. Eğer mesela çarpanlara ayırma çözüyorsunuz. Çarpanlara ayırmanın temel kurallarını biliyorsunuz ne olduğunu. İşte formülleri biliyorsunuz. Yazdığınız formülleri bir kenara. Soruyu çözerken o formüllere başvuruyorsunuz. Ondan sonra o soruyu bitirdikten sonra başka soruya geçiyorsunuz. Bakıyorsunuz yine aynı. Yani içinde farklı sayılar var ama aynı sorular. Eğer o soruyu göz ucuyla süzdükten sonra ben bunu kesin yaparım diyorsanız o soruyu geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü o soru sizin için sadece zaman kaybıdır. Başka hiçbir şey değildir. O soruları geçerek günde daha fazla soru sayısına, daha fazla farklı türde soru görmüş olursunuz ve bu denemelerdeki, tam denemelerdeki, evdeki yapacağınız ve sınavda yapacağınız denemelerde netlerinizi artırmanıza çok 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 yardımcı olacaktır. Bu kuralları sakın unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra kanalımda sizler için üst düzey soruların bulunduğu sorular ve video çözümlerini anlatmaya başlayacağım. O soruların çözümlerini paylaşacağım sizlerle. Sizlerden gelecek feedbackleri bekliyorum. Onun için eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İleriki zamanlarda görüşmek üzere. Biz bu yolda tek değiliz arkadaşlar. Hep beraberiz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.